Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Marmara serimizin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Seviyemizi kırk üç yaptık. Önce pazarımızı kontrol edelim. Neler satılmış? Bütün E P kuponları satıldı arkadaşlar. beş won yüz yirmi sekiz M paramız var. Paramızı sıfırlamıştık. Ufak tefek görevlerimizi yaparak başlayalım. Köy gardiyanından bilezik görevimizi alalım. Onu artı basalım. En azından artı altı artı yediye sallarsak ileriki seviyelerde dokuz atmaya çalışırız. İkisini de alalım, çıksın aradan. İki tane görev aldık. Hasta kardeş dursun. Bugün biraz balık tutmayı planlıyorum. Biraz para kazmış oluruz. Daha sonra biraz taş keseriz. Spontane bir şekilde devam ederiz. Hadi bakalım, ver bileziğimizi. Verdi, artı basalım. Altın kolyeden bir şey verdi mi acaba? Bizde şans yok peki ama. Hadi oğlum, artı altıya kadar geç, başka bir şey istemiyorum. Artı dörtte yanacak gibi geliyor bana ama. Artı üçte bana tehlikeli geliyor ya. Hani genelde artı üçte patlatmışımdır. Sallayalım. Artı üç geçti. Hadi bir de artı dört. Hadi oğlum. beş yapar mısın? Bence yaparsın. Artı altı yapar mısın? Bence yaparsın. Hadi benim keltuşum. Hadi oğlum geç. Artı yedi için ne istiyor? Ya şimdilik kalsın. Bileziğimizi takalım arkadaşlar. İdare ederiz. Hadi şimdi geçelim, biraz balık tutalım. Balıkçıya geldim. altı yüz tane yem aldım. Oltamı aldım. otuz günlükte balıkçılık kılavuzu alacağım. Hani üç bin hep çektik. Tamam. Fakat geri kalanını emekli yapacağım. Sonuçta bu balık tutulacak. Para kaynağı.
Our hero, our hero claims a warrior's heart. I tell you, I tell you, the dragonborn comes.
With a voice willed in power of the ancient Nord arts. Believe, believe the Dragonborn comes. It's an end to the evil of all Skyrim foes. Beware, beware, the Dragonborn comes. For the darkness has passed and the legend yet grows. You'll know, you'll know the Dragonborn's come. Dovahkiin, Dovahkiin, Naloxin los farin, Vadain fogul, Maferakastval, Arfinor och Palgran, Fonoston sin Roxan, Dovahkiin, Fahin, Ugan Mudran.
Our hero, our hero claims a warrior's heart. I tell you, I tell you, the dragonborn comes. You'll know, you'll know the dragonborn's come.
Arkadaşlar pazara geldim. Birkaç tane maymun yumurtası alalım. Kendimize bir pet yapalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Bu kadar yeter zaten. Yumurtalar ve küreler tamam.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn, damn what they say. And now you know, now you know it. Hey, little lady said you feel the same, but I don't believe a word you say, 'cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I
dokuz tane pet çöp olur mu ya? Bu pet kalsın, diğerleri daha çöp zaten. Arkadaşlar on altı tane hidra sandığı aldım. Tanesini yirmi bir emden çektim. Şansımı denemek istiyorum. Umarım bir şeyler çıkartırız, paramızı kurtarır.
These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story. These places change me, each one replacing. Like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get, get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days, but I know that home's where the heart is. Home's where the heart is. The endless journey, I need not worry. I'll get where I'm going. I made it this far beyond where you are, and I'll keep on growing. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this.
Bugün pek şanslı geçmedi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Benim bu sandıklardan uzak durmam lazım. Sandık açma hastalığım var maalesef. Bugünkü videoyu böyle sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.